Yedigöller Milli Parkı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Hazır buraya gelmişken, burayı geziyorken, bir sürü de çam ağacı görmüşken yağmurda ateş yakmakla ilgili bir iki tüyo vereyim dedim. Diyelim ki yağmur altındasınız, şakır şakır yağmur yağıyor, zemin ıslak, siz ıslaksınız, etrafınızdaki ağaçlar vesaire her şey ıslak. Hatta şöyle göstereyim, bazen kuru yapraklar bile ıslak oluyor. Bunlar biraz daha kuru olmasına rağmen ateş alevlendirmek için çok iyi durumda değil. O zaman ne yapacaksınız? Çam ağacı. Yağmur varsa tek kurtuluşunuz çam ağacı. Çam ağacından çıra da elde edersiniz. Çam ağacından kav da elde edersiniz. Şöyle. Özellikle bu tip çamların şu kabukları olur. Bunlar zamanla kabarır ve elle bile koparılacak hale gelir. Gördüğünüz gibi. Bunları aynı zamanda eğer elle koparamıyorsanız şöyle bıçağı çok dikine ve derine sokmadan şöyle yapıp görüyorsunuz çıtır çıtır dökülüyor. Bunun güzel tarafı, bunları soyduğunuz zaman eğer dikine bıçağı saplamazsanız ağaca hiçbir şekilde zarar vermiyorsunuz. Yani hem doğaya zarar vermemiş oluyorsunuz hem de bu kaynağı tüketmemiş oluyorsunuz. Defalarca siz veya başkaları tarafından kullanılabilir. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? Şöyle kazıyacaksınız. Şimdi ben hızlı yaptığım için biraz dağınık oluyor ve şey oluyor ama ana fikri anladınız herhalde. Gördüğünüz gibi böyle talaş gibi şey çıktı. Talaş çıktı yani, gibi değil. Bu kazıdığınız şeyi çakmakla da çok kolay alevlendirebilirsiniz. Bir magnezyum çubuğunuz veya çakmak taşı çubuğu da derler, ateş çubuğu da derler. Ateş çubuğunuz varsa onunla da bunlar çok kolay alevlenir. Sonra üstüne minik ufak, yani çalı çırpı deyince insanlar daha büyük parçaları aklına geliyor genelde. Minik çalı çırpılarla elde ettiğiniz alevi iyice güçlendirip sonra daha büyük bir ateş haline getirebilirsiniz. Kabukların bir güzel yanında yağmur yağıyor bile olsa bu kabuklar iç içe katman katman olduğu için, diyelim ki şu üstteki katman ıslaksa bunu kopardığınız zaman bir altındaki katman veya bunu tümden kopardığınız zaman bunun en iç tarafı %90 kuru oluyor. Bu olmazsa bu olur, bu olmazsa bu olur. Burada mutlaka eğer bu şekilde kabuklu bir çam ağacı bulabilirseniz mutlaka kuru kav üretecek malzemeyi de bulursunuz.
Şimdilik bu kadar. Hazır buraya gelmişken yağmurda ateş yakmakla ilgili ufak bir ipucu verelim dedim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenin, paylaşın, eşe dosta önerin, etkileşime girin ki biz de şevk ve hevesle videolara sevgimizi katarak çekmeye devam edelim.